Merhaba arkadaşlar. 12 Şubat'ta Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan Dolunay, bireysel anlamda tamamlanma, netleşme ve farkındalık enerjisini yükseltecektir. Aslan Burcu kendini ifade etme, liderlik, cesaret, sahneye çıkma ve yaratıcılık gibi temaları temsil ettiğinden bu dolunay özgüven, bireysel başarılar, ilişkilerde gurur ve ego dengesi gibi konulara ışık tutacaktır. Dolunay'ın genel temalarında ise insanlar daha fazla dikkat çekmek ve takdir görmek isteyebilir. Gurur ve kibir yüzünden bazı ilişkilerde gerginlikler yaşanabilir. Sanat, eğlence ve bireysel yeteneklerin sergilendiği alanlarda hareketlilik olabilir. İş hayatında terfi, liderlikle ilgili gelişmeler veya yöneticilerle ilgili önemli haberler olabilir. Ve son olarak özellikle aşk ve aile ilişkilerinde netleşmeler yaşanabilir. Koç burcu. Bu dolunayın sizdeki teması aşk ve yaratıcılıktaki dönüşüm olacaktır. Sizin için aşk, romantizm ve yaratıcılık alanlarını aydınlatacak bu dolunay. Duygusal hayatınızda önemli kararlar alabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle aranızdaki sorunları çözmek veya yeni bir başlangıç yapmak isteyebilirsiniz. Ama bekar koçlar için tutkulu ve hızlı gelişen bir aşk kapıda olabilir. Ayrıca sanatsal ve yaratıcı projelerde de başarı elde edebilirsiniz. Boğa burcu. Teması bu dolunayın aile ve ev konularındaki netleşmeler olacaktır. Aile ve ev yaşamınızı etkileyen bu dolunay evinizle ilgili taşınma, dekorasyon ya da aile bireyleriyle ilgili önemli gelişmeler yaşayabileceğinizi haber verecektir. Aile içinde geçmişten gelen bazı konular tekrar gündeme gelebileceği gibi bu konulardan netleşmeler de sağlanabilir. Ayrıca özel hayatınızı işinizle dengeleme konusunda da farkındalık kazanabilirsiniz bugün. İkizler Burcu. Dolunay'ın teması iletişim ve sosyal çevredeki değişimler olarak sizleri etkileyecek. Sizin için iletişim, eğitim ve seyahat alanlarını aydınlattığı gibi önemli bir konuşma, yazılı bir proje veya sosyal medya ile ilgili bir gelişme yaşayabilirsiniz. Kardeşleriniz veya yakın çevrenizle ilgili beklenmedik haberler alınabilir. Eğitim alanında yeni fırsatlar önünüze çıkabilir. Ayrıca kendinizi ifade etme konusunda daha cesur olabileceksiniz bugün. Yengeç Burcu. Bu dolunayın sizdeki teması ise finansal konulardaki aydınlanmalar olacaktır. Harcamalarınızı gözden geçirmek, gelirinizi arttırmanın yollarını bulmak için iyi bir zaman olduğu söylenebilir. Özellikle kendi kazandığınız parayla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Değer verdiğiniz şeyleri sorgulamak ve gerçekten neye ihtiyacınız olduğunu anlamak açısından önemli bir farkındalık yaşayabilirsiniz.
Aslan Burcu. Dolunayın teması kendi kimliğinizi yeniden tanımlamanıza sebep olacaktır. Sizin burcunuzda gerçekleşeceği için bu dolunay hayatınızdaki birçok konuda önemli bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Kim olduğunuz, ne istediğiniz ve hangi yolda ilerlemek istediğinizle ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. İlişkilerinizde ben mi biz mi sorusunu sorgulayabilirsiniz. Özellikle kişisel imajınızı veya kariyer hedeflerinizi değiştirmek yönünde bazı adımlar atmak isteyebilirsiniz. Başak Burcu. Dolunayın teması içsel farkındalık ve ruhsal dönüşüm olacaktır sizlere. Bilinçaltınızı da ve ruhsal dünyanızı da etkilediğinden kendi içinize dönerek geçmiş travmalarınızı ve duygusal yüklerinizi bırakma zamanı gelmiş olabilir. Rüyalarınız, sezgileriniz ve bilinçaltı mesajlarınız oldukça güçlü olacaktır bugün. Ayrıca bazı gizli düşmanlarınızın veya perde arkasındaki olayların da farkına varabilirsiniz. Terazi Burcu. Dolunayın teması sosyal çevrede değişimler ve yeni hedefler olacaktır. Sizin için özellikle arkadaşlıklar ve gelecek hedeflerinizle ilgili bir netleşme getirebilir. Sosyal gruplar içinde dikkat çekecek, belki de bir projeyi tamamlayarak takdir toplayacak olabilirsiniz. Yeni arkadaşlıklar başlayabilir veya eski dostluklar sonlanabilir. Gelecek planlarınızı yeniden şekillendirmek için önemli bir döneme gireceğinizin farkına varın. Akrep Burcu. Dolunayın teması kariyer ve toplumsal statüdeki büyük değişimler olarak sizi aydınlatacak. İş hayatınızda önemli bir karar vermek, yeni bir pozisyona geçmek veya mevcut işinizi bırakmak şeklindeki konular gündeminize gelebilir. Otorite figürleriyle ki patronlar, yöneticiler gibi bazı krizler aranızda yaşanabilir. Toplumsal imajınızı güçlendirmek için iyi bir zamanın başladığını söyleyebiliriz. Yay burcu. Dolunayın teması yurt dışı, eğitim ve hukuki konuların ön planda olması olarak sizi aydınlatacak. Özellikle akademik çalışmalar ve hukuki süreçlerinizde yurt dışı seyahatleri veya uluslararası bir projeyle ilgili de netleşmeler olabilir. Hukuki konularınız varsa bu dönemde tamamlanma aşamasına gelebilir. Ayrıca inançlarınızı ve hayat felsefenizi sorgulamaya başlayabilirsiniz. Oğlak Burcu. Dolunayın teması finansal dönüşüm ve borçlar olarak sizlere yansıyacaktır. Özellikle maddi kaynaklar, ortak yatırımlar konusunda etkili olacak. Banka kredileri, miras, sigorta veya ortak gelirlerle ilgili bir durum netleşebilir hayatınızda. Ekonomik açıdan dikkatli olmanız gereken bir süreç olabileceği gibi ayrıca duygusal olarak da bir dönüşüm sürecine girebilirsiniz.
Kova burcu. Dolunayın teması ilişkilerde önemli dönüm noktaları olarak ki özellikle sizin evlilik, ortaklık ve ikili ilişkiler alanınızı etkileyecek. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Eğer bekar iseniz ciddi bir ilişkiye adım atma fırsatı Dolunay'la beraber hayatınıza girebilir. İş ortaklıkları ve sözleşmelerle ilgili de netleşmeler olabilir. Balık burcu. Dolunayın teması sağlık ve günlük rutinler olarak ön plana çıkacaktır ki iş ve günlük düzen konularını vurgulayan bu dolunay çalışma hayatınızda bir tamamlanma veya değişiklik yaşanabileceğin yönünde bir müjde verir. Sağlık konularında daha fazla özen göstermenizin gerekeceğini, ayrıca günlük alışkanlıklarınızı da değiştirerek daha verimli bir yaşam tarzı oluşturabileceğinizi sizlere bildirir. Sonuç olarak bu dolunayın etkisini yorumlamak ve tavsiyelerine dikkat etmek gerekirse bu dolunay özellikle Aslan, Kova, Boğa ve Akrep burçlarının güçlü bir şekilde etkilenmesine sebep olacak. Bireysel anlamda özgüven, liderlik ve kendini ifade etme konularında önemli farkındalıklar getirecek. Duygusal, finansal ve kariyerle ilgili de tüm burçlar için önemli netleşmeler yaşanabilir. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz, yorumlarınızla ya da beğenilerinizle desteklediğiniz için teşekkür ederim. Herkese çok iyi bir gün olmasını diliyorum. Hoşça kalın.